Selamünaleyküm kıymetli hanımlar. Allah'ın rahmeti, şefkati ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Sizlerle ikram ahlakı olan misafirperverlikten bahsedeceğiz. Misafirperverlik deyince aklımıza Hz. İbrahim peygamber gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Hz. İbrahim'in hiç tanımadığı misafirlere nasıl ikramda bulunduğunu överek anlatmaktadır. Hz. İbrahim üstün ahlakının bir gereği olarak ilk defa karşılaştığı misafirlerine kendilerinden bir ağırlanma talebi gelmediği halde eşi Sare ile kendisi bizzat hizmet etmek ve ziyafet vermek suretiyle ikramda bulunmuş ve onları en güzel şekilde ağırlamıştı. Bunun için ailesinin yanına gidip ikram olarak semiz bir buzağı getirmiş ve misafirlerini sunmuştu. Ancak gelen misafirler insan suretine melekler olduğu için bu ikramdan yememişlerdi. İşte bu hassasiyeti ve misafirperverliğinden dolayıdır ki Hz. İbrahim misafirlerin babası olarak anılmıştır. Hadis rivayetlerinde misafirperverlik geleneğinin öncüsü olarak nitelenen Hz. İbrahim'in misafirleri de tanıdık bildik kimseler değillerdi. Zaten misafirperverlikte önemli olan hiç tanımadığı, belki de bir daha karşılaşmayacağı insanları Tanrı misafiri kabul edip karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek ikramda bulunabilmektir. Yoksa cahiliyede olduğu gibi günümüzde de devam eden örnekleri bulunduğu gibi eş, dost ve akrabalar arasında gösteriş yapmak, egosunu tatmin etmek ve insanların hayranlığını ve saygısını kazanmak için yapmak değildir. Atası İbrahim'in geleneğini devam ettiren Peygamberimiz de cahiliyedeki anlayışın aksine misafire ikramın sadece Allah rızasını kazanmak için yapılmasını tavsiye etmiş. Misafirperverlikle Allah'a iman arasında güçlü bir bağ kurmuştur. İnsanlık için her zaman iyi, güzel ve faydalı olana talip olan Allah Resulü, Hz. İbrahim'den beri sürdürülen bu güzel adeti beğenip uyguladı ve daha peygamber olmadan önce misafirperverliğiyle tanındı. Kendisi ilk vahyin heyecan ve endişesini eşi Hazreti Hatice'ye anlatınca Hazreti Hatice onun bazı hasletlerini ve bu arada misafirperverliğini de hatırlatarak korkmamasını, Allah'ın kendisini mahcup etmeyeceğini söylemişti. Peygamber Efendimiz'e göre misafire ikram Allah'a imanın bir yansıması ve Müslüman olmanın bir gereğiydi. O kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirini iyi ağırlasın. Bunun uygun süresi bir gün ve bir gecedir. Misafirlik hakkı 3 gündür. Bundan sonra misafire ikram sadakadır.
Misafirin de ev sahibini sıkıntıya sokacak kadar onun yanında kalması helal olmaz sözleriyle misafire ikramın imanla ilişkisine işaret ederken aynı zamanda Müslümanları misafir ağırlamaya da teşvik etmiştir. Misafire ikramda hanımların rolü büyüktür. Sahabi hanımlar da bu görevi seve seve yapmışlar. Kendileri yemez, misafirlerine ikram ederlerdi. İkramları sade ve basitti ama samimiyetleri içtendi. Çünkü Peygamberimiz gösteriş ve kibre yol açacak şekilde misafir için aşırı derecede külfete girmeyi yasaklamıştır. Zira bu aşırı külfet misafire ikramın sürdürülmesini de zorlaştıracaktır. Peygamberimizin misafiri hiç eksik olmazdı. Suffe ashabı onun daimi misafirleri arasındaydı. Bunlar maddi imkanı çok kısıtlı olan insanlardı. Aynı zamanda Peygamberimizin ilk yatılı öğrencileriydi. Onların iaşesini başta Peygamberimiz ve diğer Müslümanlar karşılamıştır. Evet, o dönemde ashabın da maddi durumu pek iyi değildi. Fakat Efendimiz onları misafir kabul etmeleri için onları teşvik ediyordu. Ve kendisi de onlara örnek oluyordu. Kendisi de şöyle buyurmuştur. Kimin yanında iki kişilik yemek varsa üçüncü bir kişiyi, dört kişilik yiyeceği olan beşinci ya da altıncı bir kişiyi misafir etsin. Bir gün sahabilerden Miktat bin Esved ile iki arkadaşı yoldan gelmişlerdi. Yorgunluktan ve açlıktan gözlerinin feri gitmiş, neredeyse kulakları duymaz hale gelmişti. Sahabeden de kendilerini misafir etmelerini istediler ama hiç kimse onları kabul edecek durumda değildi. Çünkü maddi durumları buna elverişli değildi. Derken Peygamberimiz gelmiş ve onları hanesine götürmüştür. Onlara şu keçilerin sütünü aramızda paylaşmak üzere sağın buyurmuş ve misafirlerini sütle ağırlamıştır. Peygamberimiz ashabından aç olanları misafir ederek karınlarını doyurmuştur. Mesela bir gün Ebu Hureyre aç kalmış ve bitap düşmüş. Yolda da Hazreti Ömer'le karşılaşmış. Kendisinden Allah'ın kitabından bir ayet okumasını istemişti. Gayesi aç olduğunu hissettirmekti. Ama Hazreti Ömer sorduğu ayeti okumakla yetinmiştir sadece. Ebu Hureyre'nin açlıktan dolayı yüzü düşmüştü tabi. Tam o sırada Peygamberimiz başucuna dikilmiş, Ebu Hureyre diye çağırıyor. O da buyur ey Allah'ın Resulü diyerek karşılık vermiş. Peygamberimiz onu elinden tutup kaldırmış ve aç olduğunun farkına varmıştır. Onu evine götürmüş ve bir bardak süt getirilmesini emretmiştir. Sütten bir miktar içen Ebu Hureyre'ye tekrar iç Ebu Hureyre buyurmuştur. Bir miktar içtikten sonra yine tekrarlı buyurmuştur.
O da tekrarlayıp bir daha içtikten sonra artık kendine gelmişti. Karşılıklı olarak yenilen yemeklerle insanların birbirini etkileyeceği, dostlukların pekişeceği bir gerçektir. Bu hakikati bilen Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Müminden başkasıyla arkadaşlık yapma, yemeğini de takva sahibi insanlar dışında kimse yemesin. Peygamberimiz bu uyarısıyla dostluk kuracağımız kişileri iman etmiş ve Allah karşısındaki sorumluluğunun bilincinde olan salih kişiler arasından seçmemizi istemiştir. Yine bir gün Allah'a inanmayan bir kişi Peygamberimize misafir olmuştu. Peygamberimiz bu kimse için koyundan süt sağılmasını istedi. İnançsız adam bir tas süt içti, doymayınca bir tas daha verildi. Bunu da içti, bir daha istedi ve içti. Böylece tam 7 tas sütü içti. Ertesi gün Allah hidayet nasip etti ve adam Müslüman oldu. Peygamberimiz bir koyundan sağdırdığı sütü ona ikram etti. Adam sütü içti, Peygamberimiz bir tas daha getirtti. Lakin adam bu sütü bitiremedi. Bunun üzerine Allah Resulü, mümin bir mide dolduracak kadar içer, kafir ise 7 mide doldurana kadar içer buyurmuştur. Allah Resulü bazen de kendisi sahabelere misafir olmuştur. Bir gece dışarı çıktığında Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e rastlamış ve birlikte Ebu Heysem'in evine varmışlar. Bu sahabe onlara içinde ham, kuru, taze hurma olan bir salkım getirmiş ve kestiği koyundan ikram etmiştir. Görüldüğü gibi Peygamberimiz ve arkadaşları zaman zaman sıkıntılı günler yaşamaktaydı. Ancak kardeşlik ruhu ve misafirlik anlayışı bu sıkıntıları giderip mutluluğa dönüştürüyordu. Allah Resulü misafire ikramın hayır ve berekete vesile olacağını müjdelerken, imkanı olduğu halde misafire ikramdan kaçınanları da misafir ağırlamayan kimsede hayır yoktur buyurarak uyarmıştır. Peygamberimizin sünnetinde misafirperverlik sadece adet ve gelenek değil, aynı zamanda erdemli bir davranış ve bir ibadettir. Misafirperverlik hem Yüce Allah katında hem de halk katında muteber bir ahlaki değerdir. Peygamberimizin Medine'ye hicret ettikten sonra verdiği ilk mesajlar arasında yemek yedirin vurgusunu yapması da manidardır. Ey insanlar! Selamı yaygınlaştırın, yemek yedirin ve insanlar uykudayken gece namaz kılın ki esenlik içinde cennete girersiniz. Bu hadise göre cennete girme vesilesi olan misafire ikram, iyilikten de öte ifa edilmesi gereken bir misafir hakkı ve toplumsal bir görevdir.
Yine misafirin de ev sahibini sıkıntıya sokacak kadar misafirliğini uzatması helal olmaz buyurarak da misafirlik adabının bir başka yönüne dikkat çekmektedir. Misafirlikte misafire ikram edilen mübah şeylerin misafir tarafından reddedilmemesini misafirlik adabı olarak öğretmiştir. Peygamberimiz gerek davranışları gerekse sözlü beyanlarıyla insanları misafir ağırlamaya teşvik etmiştir. Böylece misafire ikram Müslümanlar için ahlaki bir değer haline gelmiştir ve Peygamberimizden sonra da bu gelenek devam etmiş ve geliştirilmiştir. Müslüman toplumların en önemli hasletlerinden biri olan misafirhaneler, konuk evleri eksik olmamış ve devam etmektedir. Allah'a emanet olun kıymetli hanımlar, sağlıkla kalın.